Toplayın. Ben de ben yıkanacağım zaten toplayınca. Tamam da yine de. Tokamacıdın. Ağzına falan girecek. Video nasıl başlayacağım hakkında fikrim yok. Herkese merhaba arkadaşlar.
Koyalım.
Aşkım onunla.
Ya Allah kahretsin, kim alkol kullanıyor ki? Kahretsin ya.
Herkese merhaba. Kızların yanında utandım. Neyse. Herkese yeniden merhaba. Bugün bir challenge yapalım dedik ve krem şanti ile işte krem şanti cezalı soru cevap challenge.
Aynen. Yani kim o sorulara daha yatkınsa üstüne krem şanti yiyecek.
Aynen, onun bayağı yiyecek yani. Bayağı 30 tane soru şey yaptık.
Bir şey. Hadi bakalım.
Bir dakika, biz şimdi kendimiz mi böyle? Hayır. Evet, ben de diyeceğim ama videodayız.
Kanal benimmiş. <laughs> Tamam, başlıyor muyuz o zaman?
Aa, nasıl ya?
Tamam başla.
Kim daha önce evlenir?
Nilüfer.
Ay, bence Nilüfer son kişi falan.
Bence de son.
Bence Ece.
Ne? O hayat ben evlenmeyeceğim.
Aga bana Dilay gibi
Bence Dilay ya.
Bence evlenmeyeceğim diyenler ilk evlenir.
geliyor.
Gerizekalı sen de evlenmeyeceğim diyorsun.
Bana Dilay çok ev hanımı gibi geliyor.
Kimse evlenmeyeceğim der ki.
Bence Nilüfer.
Tamam arkadaşlar. Ben hazırım.
Bence Dilay. Bir kaşık yiyin.
Neden ilk ben yiyorum?
Çünkü sen evleneceksin.
Çok koyma he. O çok. Bir sonraki soru Nilüfer'e
Ay.
Oo.
geliyor.
Tamam. Okuyorum. Kim psikopat olmaya daha yatkın? Böyle bir soru mu var?
Evet.
Bence cevabını herkes biliyor.
Kahretsin.
Evet Nilüfer.
Oylama yapmıyorum. Ben yapacağım.
Yüzümüzü çok silmek yok ama.
Tamam.
Ben gözlüklerimi silerim sadece.
Okey.
Hazır mısın?
Ama bana daha çok koydunuz.
Çünkü Nilüfer salak.
Nilüfer salak çünkü.
Alırız oradan onu.
Bir, iki.
Burnum kırıldı kanka. Kanka boşver beleş estetik.
Aa!
Ay.
Benim gözlerimin içine girdi galiba.
Evet o yüzden gözlük tak.
Oğlum Dilay'a bir tane daha soru konulur orada.
Gözlerimi açabileceğimden emin değilim.
Aga açayım bir şey olmaz, yakmaz.
Peçete.
Bir şey olmaz.
Adaya düşsek ilk kim pes ederdi?
Kim?
Bence değil.
Bence de Nil.
Bence de Nil.
<laughs> Ben İstanbul'da tek başıma yaşıyorum. I'm a survivor.
E kanka yani
Kanka ada ama bu.
Tamam.
İstanbul'da tamam.
Gözüm.
Burnumun içine
Ya bir şey diyeceğim.
Ben vuracağım.
Ben yapmak istiyorum.
Bir şey.
Hayır ben vuracağım, anlaştık.
İyi tamam, sen hiç vurmadın.
Ben de hiç vurmadım.
Aga ben burnumu seviyorum.
Burnunu kır. Lütfen.
Ya benim elim çok
Kanka merak etme, senin o güzel burnunu ben
Ben
ağır, özür
kıramam.
ağlıyorum şu an.
dilerim.
Çok kaçtı gözüme benim.
Bir şey, aa çok stres oldu.
Ağla.
Kapa gözünü kapat.
Kanka ne oluyor?
Burnum tıkandı.
Kanka.
Peçete getir. Peçete getir. Bir süre sonra gözlerin şey oluyor.
Ece.
Kötü oluyor.
Gel yalayayım aşkım.
Getirdim.
Göremiyorum ki zaten.
How I Met Your Mother'da kim Barney Stinson karakteri olurdu?
Ece.
Ece, Çırak.
Ece. Ya gözlüklerin cidden çıkar, gözün acır.
Aşkım vallahi çıkar.
Bence de.
Sert vurmasın.
Sert vursun.
Bak hayır.
Hadi ya. Tamam. Hadi ya. Yapıştı tamam mı?
Tamam.
Oha!
Noel Baba'ya benziyor.
Abi ben havlu var. Okey. Abi neden sırayla gidiyor? Bilerek yapmadık. O yan tarafı. Bu içindeki kremayı ben nasıl çıkartacağım? Okey.
Kim daha duygusal?
Galiba bu da benim.
Bu çok zor bir soru.
Ama ben
Ben çok duygusalım ama
Ben her şeyi ağlıyorum.
Ece'nin duygusal olduğunu hissetmiyorum.
ben de.
Senin de duygusal olduğunu hissetmiyorum. Kendimin de, Dilek'in de. Aga bilmiyorum.
Ama içimizden yine biri en olacak.
Kalpsizsin ki.
Telif falan. <laughs>
Yani Ece mi?
Ece mi?
Ben Noel Baba'ya benziyorum.
Konudan konuya değişiyor galiba bizim duygusallıklar.
Evet ya, sıçtık.
Herkes.
Bence yalamalıyız.
Bence herkes kendi yapıştırsın.
Bence de. Bence de.
1, 3.
2, Ay sadece burnumu geldi.
Burnu çok büyük.
Burnum çok büyük. <laughs> Gelmiyor.
Ben artık göremiyorum böyle buğulu. Tamam.
O benim. İlk görüşte bir insan hangimize gıcık olurdu?
Ece.
Bence de ben.
Ece herkese gıcık olduğu için insanlar da ona gıcık oluyor.
Ama konuşmadan sadece dışarıdan ilk görüşünde.
Bana genellikle öyle diyorlar. Mesela şey, okulun başında öyle bir şey olmuştu.
Bana da genellikle çok soğuk gibi duruyorsun falan.
Bana da öyle diyorlar. Kendini çok bir şey sanıyormuş gibi oluyor.
Bana kimse öyle demedi.
Aynen.
Herkes arkamdan konuşuyor galiba.
Bana şey oluyor işte önce insanlarla yakın olmuş sonra ki ya ben seni çok kendini bir şey sanan biri sanıyordum ya falan oluyor.
Evet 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 bana da.
Bir dakika.
Yani kim?
Nil Nil.
Sen de her şeyi beni öne sürüyor.
Top sende.
Ece diyorum ben ya.
Ben de Ece.
Ya ne? Benim neden?
Ece de bak ilk kendi demişti ben böyleyim diye.
Aynen. Ben böyleyim.
İftira.
Değil.
Hadi yiyorsun kardeşim.
Tamam.
Yetiş.
Tamam. Bence çok eğlenceli. Ben yalıyorum hepsini.
Ben sende ilk çok sert vurdum, onu fark ettim. Nerede?
<laughs> Yine aynı.
Ay.
İğrencim bu sırada.
Okey. Devam ki.
Şey. Kim aldatırdı?
Evet Ececiğim, tabağın neredeydi aşkım?
Bir de ben diyorum ki en az bana çıkar herhalde.
<laughs> Ece hadi.
Neyse ya.
Bu benim için yıllardır beklediğim bir an.
Kanka bak sert vurma gözlüğüm.
Tamam vallahi sert vurdum. Ece'ye sıva yaptım.
Tamam ben böyle.
Çok iyi, çok iyi.
Bir şey diyeceğim ben.
Şimdi bana gelecek diye çok korkuyorum.
Evet. Evet. Nerede kaldığımı unutuyorum. En çok kim küfreder?
Nilüfer.
Yabancıysa Nilüfer zaten yani cümlesini
Ah.
Sürekli. Ben Nilüfer diyorum arkadaşlar.
süslüyor. Ben de.
Allah'ım kurtuldum.
Bunu da ben yapmak istiyorum.
Aşağı. Dur ben sana yapayım. Evet. Ay bu çok... Oh.
İyi mi? İyi, iyi yani iyi. Burnum kapalı çok bonkör bir arkadaşımız oldu. Bir altlarım. Saçıma geldi.
Ederim bütün peçeteleri bitirdik.
Kıyamam.
Anladım.
Oo, oha!
Çorabıma sıçradı. Allah. Bro. Gözlerimi sil de oku aşkım.
Devam ediyoruz. Diyormuş gibi hissediyorum.
Okuyorum. <laughs> Kim daha çılgın?
Ah.
Nilüfer.
Ya ben hiç silmeyeyim o zaman, bir dahaki turda silerim.
<laughs> Ben vurabilir miyim?
Bir şey diyeceğim, sorular paso Nilüfer'le Ece'ye gelmiş, biz
Aynen.
Ne şeymişiz ya.
Dilay'la mal gibi
Köpek kovalarken de
Ya bunda yeteri
bakıyoruz.
öyle oldu.
kadar vardı orasında.
Tam çok az koyayım.
İyi tamam.
Kaçıncı sorudayız?
Ay.
Burnunu kırıyor.
Abi o <laughs>
Ya.
sanki senin dağlara kar yağdı. <laughs>
Daha burada mı oluyor?
Tamam evet. Birimiz okuldan atılacak olsa kim o?
Nilüfer silme, Nilüfer silme.
Nilüfer.
Şimdi sıra Nilüfer. Şeytan!
Herkes bana geçiyor.
Artık yani acıyorum kıza.
Abi bir şey diyeceğim. Her olayda böyle oluyor ki biz Nil'le hep sağ kurtuluyoruz.
Cidden her şeyde iyi kötü.
Ben kadına da bakıyorum.
Şimdiki sorumuz ne?
Burnum.
Kim daha çok kalp kırmıştır?
Oha ben maske yapmış. Hı.
Aga.
Ama sen insanlara karşı çok şeysin ki.
Ben insanlara karşı anlayışlıyım.
Ben de kendi fikrimi söylüyorum Dilay.
Evet, anlayışlısın.
Salak insanlar dışında insanlara anlayışlıyım yani.
Ya salak.
<laughs> Çok anlayışlı oldum.
Salak mısın Nilüfer?
Dın dın dın.
Neyse.
Salak mısın Cemile?
Bu ne? Ay içime girdi.
Neyse.
Ay olsun.
Videoyu artık bitirsin. Hadi tamam Dilay'a geliyor, ben vurmak istiyorum aşkıma.
Ne yapıyorsun?
Ay yanlış oldu.
Bir dakika. Dilay mı en çok kalp kırıyor?
Bence evet.
Şeyleri düşünürsek.
Kabayla kalp kırmak aynı şey mi? Ben biraz daha kaba bir insanım.
Abi bir şey, bence bu kalp kırmak normal insan değil yani.
Nil kesinlikle kalp kırdığını düşünmüyorum ben.
Erkek.
Oo.
TRT Sesler Korosu.
Şey gel. Ooo, mor arka.
Hayır, TRT Sesler Korosu. Neyse, ben Dilay olduğunu düşünüyorum.
İyi tamam Dilay'a, hadi Dilay'a girsin.
Tamam, Dilay'ın olsun.
Ben bu konu
Evet zaten
Ben
Ananın
hakkında bir şey
değilim.
anasını.
düşünmüyorum.
Ben değilim, bundan çok eminim.
bir şey... Ha tamam, ben ama daha yeni
Çok
Ece yaparken çok insan strese giriyor.
Neden abi?
Bilmiyorum.
Neyse.
Çok romantik bir an.
Ama sen kafanı geri çekiyorsun ki.
Tamam. Görüyorsan okuyor aşkım.
Ama bilerek olmuyor ki.
Her yerim aktı.
Neden hiç kimsenin alnına gelmiyor diyecektim de Ece'nin gelmiş.
İçimizden kimin tutuklanma olasılığı daha fazla? Evet.
Aşkım.
Her yerine akıyor, biraz silmem lazım.
Kim yapıyor? Dilay da galiba sıra. Sende de var zaten orada.
Var zaten ya. O kadar bol koymuşsunuz ki maşallah. Neyse.
Düşüyor. Hadi be hadi ya.
Hadi yapıştır.
<laughs> Neden sadece gözüm?
Gözünün içine yapıştı. Hangimiz sevgilisinin adını dövme yaptırırdı?
Özür dilerim.
Dilay.
Sıra bende.
Arkadaşlar dövmem var diye bence
Hayır ama sen çok gaza gelip...
Ama
Alakası yok da bu arada.
harbiden çok gaza gelirim.
Tamam.
Evet, çok gaza geldin için.
Biraz daha falan. Tamam bak o temizlenirken başka... Abi şey burnumda krem şanti hissediyorum.
tamam.
Hadi geçelim o zaman.
Evet, en sevdiğim soru. Kimin stand-up şovu daha zevkli olurdu?
Ay evet, bu çok güzel soru.
Ne düşünüyorsunuz?
Kim sizce?
Ben Nilüfer diye düşünüyorum.
Ben de Nilüfer diye düşünüyorum.
Nil de olabilir bence.
Ben bilmiyorum, bir şey düşünmüyorum.
O zaman ikiniz de şaplatalım.
Burnuma giriyor.
Tam ikimize de olsun.
Hadi.
Nil hiç yemedi.
Değil mi? Ben hiç sevmiyorum.
Dilay sen Nilüfer'e.
Birbirimize.
Evet!
Birbirimize.
Birbirimize. Bu çok eğlenceli.
Evet. Benimkinde var kanka.
Tamam, o zaman kendim.
Aga bak ben bazı yerlerde küfür ediyorum, onları biple.
Ben peçeteleri bitirdim.
<laughs>
Aga koymasaydın.
Değdiriyorum.
Kanki var kızda.
Var yalnız. Dur, nasıl yapacağız?
Dur, o zaman ben buradan. Bir.
2, 1.
Hani düğünlerde pasta yedirirler ya birbirlerine.
Hangimiz en utanç verici anıya sahiptir? Bu bence ya Nilüfer'dir ya Ece'dir.
Düşüneyim, ben de hiçbir şeyim yok.
Bir çok kötüydü ya. Çok kötüydü.
Aga bir şey diyeceğim.
Anlatmamış olabilir. Anlattım galiba.
Evet. Şey hani şu İngiltere'deki mi?
Ha evet, bir şey diyeceğim var ya.
Evet. O kötü yani.
Kesinlikle Nilüfer.
Cidden.
Hadi bakalım hadi hızlı.
Ece'dir belki. <laughs>
Aga benim ama şey utanç verici bir anım yok ki.
Kanka buradan şey yap.
<laughs>
Saçlarım
Okey.
Nilüfer'in düşüşü.
hariç. O utanç verici değil ama çok komikti.
O komik.
Kumda kaydım ve düştüm. Yerde inşaat kumlarında.
Iy. Bence ben.
Harbiden biraz da şey sprey var ya.
Gel aşkım.
Çok fena şey oldu.
Yok kanka. Memelerime de sür.
Sıva yap sıva. Devam ki. Kimin karanlık sırları olma ihtimali daha yüksek?
Tırırıp tıp tıp tıp.
Sen sil. Bak gel şunu direkt sana koyalım. Kim yapmak ister?
Ne düşünüyorsunuz? Ben mi?
Evet.
Yes sir. Şimdi bu karanlık sırları hiç açmayalım. Kimde?
Bence de. Tamam.
At at hadi vur vur çabuk hızlı.
At at, bir şey olmaz.
Ay vuramadım.
Bildiğin ağzına. <laughs> Tamam.
Yani telefonu bu kadar belli etmemelisin.
Şimdikine hangimiz daha dağınık?
Ağzıma verdi.
Ece.
Ben. Ece.
Abi en toplu benim şimdi, benim şey yapmam.
Cidden Dilay çok toplu.
Ben şeyim.
Kanka benim evime kim gelse odamı toplayıp dönüyor.
Ben Ece'ye öteceğim. Yaşasın.
Bakalım. Ama wait a minute lütfen. Şunları ben abi okey hadi bakalım.
Evet.
Biraz da sprey kullanalım ya.
Burnunu.
Bence onu hem atmaya kullanırız.
Piçlik yap.
Ay, atmaya kullanırız.
Onu atmaya ve
Ananı.
Aynen.
silmek. Girdiğimiz bir ortamda ilk kim göze çarpar?
Nil.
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 Ama göt Ama Nil Nil.
Nil diyorum.
Ben de Nil diyorum.
Mütevazı olacağım.
Hadi ben Nil'e hiç vurmadım.
Ben bayağıdır birine vurmadım. Gelen geçen bana vuruyor.
<laughs>
<laughs> Gelen geçen. Neyse, vuran vuruyorum.
Şuradan
Hazır mısın?
Dilay çok kötü vuruyor.
Hazır.
<laughs>
Oo!
Hadi be Dilay.
Dursana. Ye ye.
Oku aşkım.
Kim daha iyi bir tarza sahip?
Nilüfer.
Evet.
Ben mi?
Şu an hepimiz kimin dolabından giyiniyoruz?
Ben kendi dolabımdanım. Dolabım.
Dolap.
Dili mi?
Neyse yine de Nilüfer.
Ya anın.
Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim.
Ben değil.
Ben bayağı yapmadım yani.
Şey bunun göz zararı yoktur değil mi?
Rahatladım. Vardır.
Aga çok yanıyor.
Oku aşkım.
Kim daha romantik?
Ya Ece ya Dilay bence.
It's you. It's always you.
Ben mi?
Bence Dilay.
Ben hiç kimseyi sevmedim.
Aga be.
Ha ben herkesi severim.
Onunla alakası yok ki.
Yani belki birkaç istisna olabilir.
Ama mesela bak ben böyle güller içinde falan Ece'yi hayal edemem ama Dilay'ı hayal ederim.
Romantik. Evet, doğru. Okey. Ben yapabilir miyim? Ben kimseye geçirmedim.
Yap, evet aşkım sen bayağıdır yoksun.
Tek kaş gibi duruyor muyum?
Evet. Ve çok kardan adam gibi duruyorsun.
O ten rengiyle mi? <laughs>
Çabuk ve hızlı bitir.
Sen neden ırkçılık yapıyorsun ki şimdi?
Çabuk ve... Konuşuyordum.
Çabuk ve hızlıydı.
Kim daha inatçı?
Ben bence.
Bir şey diyeceğim, ben de olabilirim.
Aga ben de çok inatçıyım ki. Hepimiz
O
Aga tamam bunu da
kendimize
Hadi
zaman ben de
geçelim.
herkes geçirsin.
inatçıyım.
Evet hadi biraz da böyle
Benimkinde var.
Ben bunda var.
Evet, sen de var.
Bana bak.
Zaten çok koymayın bu çünkü şey ya.
Ben kendime çok acıyorum.
Aynen.
Ve
Drama queen işte.
benim şeyim
Hadi 1, 2, 3.
2, 3. Ay ay çok acımasızca oldu. Kendine yaptın. Neden böyle? <laughs> Ece'ye bakın.
<laughs> girdi.
Kim hırsızlık yapmaya daha yatkın? Ben değilim. Bence de Ece.
Sen hiç temizleme, dur geliyorum.
Evet, sen hiç temizleme.
Aga göremiyorum, çok sıkıntı.
Tamam az koydum zaten.
1, 2. Hiçbir şey değişmedi. Hatta aldığın yüzünden yani. Kızın yüzünden aldın.
Okey midir?
Okeydir. Hangimiz kendini kurtarmak için iftira atardı?
Kimse atmazdı.
Şöyle, çok hani böyle hapse girecek kadar atmam
Nilüfer.
Abi o zaman
birine ama yine atarım yani.
Aga bence sen hep doğruyu söylüyorsun be. Sen atmazsın.
Doğru, ben doğruyu söylerim ama.
Sen dersin ki yaptım ulan deyip çıkarsın. Sen de böyle karakterli bir kızsın işte.
Doğru.
Oha.
İşte.
Ama bu çok karaktersiz bir soru ya.
Evet, çok karaktersiz.
Yani buna kim Ben biraz yapıyorum yani.
Yani ben.
Bir şey derdim de neyse. O zaman bence geç, skip.
Evet. Kim birisini kırmamak için
Dilay, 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 Dilay seri.
Dilay.
onunla çıkmayı kabul
Ben bir
Gözüm
ederdi.
dakika.
yanıyor.
Buna yardımcı olan ben bir tane vurmak istiyorum Dilay'a.
Bir tane geçir kardeşim.
Suç ortağımsın. Gözüm yanıyor.
Umarım üzerine alınırsın ve umarım bu videoyu izlersin.
İzleme.
<laughs>
Ay ay.
İzlemez bu sırada.
Ben onu atarım.
Sus.
Oo.
Bu gözüm yanıyor.
Aman ki.
Aa, bir şey diyeceğim. İki tane var bu arada.
İki tane gözü var falan.
<laughs>
Ha.
Gerizekalı.
Aa, bu şey olmuş.
Bir dakika, nasıl yani ya?
Anlatacağım. Video bitsin.
Aa evet. Tamam.
Anladın değil mi?
Anladım galiba.
Amin.
Oh, oh, oh.
Oo.
Hadi devam ki.
Aa!
Okey. Son soru. Aa. Hangimiz izdivaç programına katılırdı?
<laughs> Ece.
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 Benim üzerime neden bu kadar oynanıyor?
Sen vur istiyorsan sonu. Açılışı da sen yaptın, kapanışı.
Okey, okey.
Oh shit.
Çok güzel yaptın. Ben tebrik etmek istiyorum.
Değil mi? Çaydır. Ay, çaydır. Neyse. Evet.
Teşekkür ederim. Acaba hoş geldin.
Bu kadar mıydı? Kaç dakika oldu lan?
Evet, buradan anlıyoruz ki bu videodan çıkarmamız gereken şey ne?
20 dakika galiba. Şerefsiz olursanız krem şanti.
Nilüfer ve Ece Çırak <laughs> en adi.
Nilüfer'le Ece'de bir sıkıntı var. Biz Dilay'la okeyiz.
Doğru.
Ay bu ne ya?
Bu kadar mıydı?
Bacak her tarafım şey oldu ya.
Evet arkadaşlar, bizim karnımız doydu. Umarım izlerken sizin de karnınız doyar.
<laughs> Aynen.
It's time.
Ne Allah belanı versin.
Aa!
Saçımın yüzümün ortasına geldi, kulağıma geldi.
Gelin gelin. Aç ağzını. Aç ağzını.
Aha,
Ben çok korkunçtur. Bence bu kadar yeter.
Nil post.
Evet. Bu geri zekalılar falan demiş. Bu kadardı.
Yüzümüzü artık silebilir miyiz?
Sil sil.
Görüşürüz arkadaşlar.
Gözlerim yanıyor.